Bu bir hadis-i şerife dayanıyor. Şeytan bir işte insana bir günah işletir, insan bir günah işler, kalbine bir nokta düşer diyor, bir süveyda düşer, bir karanlık düşer. Daha sonra o karanlık zamanla kalbi istila eder, sair günahlarla, alışkanlıklarla ta nuru imanı çıkarıncaya kadar karartır. İmanı çıkarıncaya kadar o kalpten karartır. İnsan günah işlediğinde bir derece bir muhabbet uyanır hocam. Ona alışır. Ona karşı bir şey oluşur. İçinde bir muhabbet oluşur. Nefsani bir muhabbet, şeytani bir muhabbet, şehvani bir muhabbet oluşur. O işlediği günahın işte zamanla şeyini düşünür, akıbetini düşünür. O günahı tekrarlar. Yani küçük günah bile tekrarlanırsa büyük günah olur deniyor yani. O günahı zamanla tekrarlar. Tekrarladıkça da karşısına İslamiyet hakikati çıkar, der ki bak böyle günah işleyen cehenneme düşer. İşte bunların her birlerini Allah kaydediyor. Melaike-i kiram kaydediliyor. Sen bu günahtan hesaba çekileceksin. Zamanla o günah kalbinde muhabbet peyda ede ede kalbi karartır. Nuru imanı çıkarıncaya kadar karartır. Yavaş yavaş bir kurtçukken bir yılana dönüşür. Kalbi istila eden, kalbi dolduran bir yılana dönüşür. Şunu demeye başlar sonra, bu günah keşke günah olmasaydı demeye başlar. Keşke bu İslamiyet'te günah olmasaydı. Keşke böyle bir yasak olmasaydı demeye başlar. O keşkeler zamanla en küçük diyor Üstadımız Hazretleri bir emare görse ondan sonra küfre atlar. Çünkü artık o günahlarla kendisini batmış gördü. Şeytan ona Allah'ın rahmetini de unutturur. Allah'ın affını da unutturur. Kendi günahını Allah'ın rahmetinden ve affından daha büyük görür hale getirir şeytan onu. Ona da muhabbet peyda etti ya, küfre dair en küçük bir emare şeytan kulağına fısıldasa, en küçük bir yalan fısıldasa o yalanı çok kuvvetli bir delil gibi tutunur. Günümüzdeki gençliğin ve çocukların yaptığı gibi çok saçma sapan şeyleri çok kuvvetli hakikatler zannedip onlara bir dava diye ifade etmeleri, ben artık böyle düşünüyorum diye müdafaa etmeleri gibi. Zamanla şeytan onların kulağına bir yalan fısıldar, kafirliğe dair insanı küfre düşürecek. İşte ahiret yok dedirtir, haşa Allah yok dedirtir. Allah var da bu kainata hiç karışmıyor. Her şeyi kendi haline bıraktı. Allah var da peygamber göndermemiş. Yani güneş var da ışığı yok der gibi. Allah var da insana cennete giden yolları açmamış, cennette ziyafet sofrası kurmamış. Haşa Allah'ın tecellilerinde sınır vardır. Onun için ne cennet vardır ne cehennem vardır haşa der gibi saçma sapan bir kanaate kendisini atar ve iter. O günah zamanla kalbini istila edince küfre dair bir en küçük zayıf bir gölgeyi çok kuvvetli bir ip, bir halat zanneder. Büyük bir merdiven, büyük bir asansör zanneder. Ona tutunarak bir yere çıkmaya çalışır. O da düşer, bir hakikati olmadığı için boşluğa tutunmaya çalışan, gölgeye tutunmaya çalışan düşer, boynunu kırar biliyorsun.
Ondan sonra keşke azap olmasaydı, keşke cehennem olmasaydı diye böyle içinden geçen o hissiyat ona zaten cehennem yok, zaten azap yok, zaten Allah yok dedirtir hale getirir. O günah adım adım bir insanı küfre götürür. Kafir yapar Allah korusun. Onun içindir ki ibadet-ü taattaki aksaklıkları, namazdaki aksaklıkları veya günahtaki ısrarları hafife almamak lazım. Bir çocuk günah işlese, bir genç günah işlese hafife almamak lazım. Bizim günahı hoş görme halimiz, şeyimiz yok, hakkımız yok. Biz insanlara acır, şefkat ederiz ama düştükleri yerden çıkarırız. Buraya düşmek çok güzeldir, bunu biz önemsemiyoruz demeyiz yani. Ebu Derda Efendimiz ümmetin alimlerindendir. Yolda giderken birisine böyle rahatsız ettiklerini görmüş. Sahabe efendilerimizden bazılarının bir şeyler dediklerini görmüş birisine. Niye kardeşinizi eziyet ediyorsunuz demiş. Onlar da demişler ki işte ya Ebu Derda bu şöyle bir hata yapıyor demişler. Bu hatayı da ısrar ediyor. Demiş bu kardeşiniz bir hataya düşmüş. Bir çukura düşse ne yaparsınız demiş. Elinden tutar çeker çıkarırız. E kardeşim demiş gene işte elinden tutup çekip çıkarsanıza. Yani niye orada itekleyip duruyorsunuz? Onun için siz orada elinden tutup çekmeniz çukura düşmeyi alkışladığınız manasına gelmez. Hiçbir günahı hoş gördüğümüz, alkışladığımız, takdir ettiğimiz, ya bu da olur. Ebu Cehil sen çok güzel kumar oynuyor, çok güzel içki içiyorsun, çok güzel garibanlara eziyet ediyorsun maşallah diyecek halimiz yoktur. Onların günahlarını hoş görecek halimiz yoktur. Böyle bir yetkimiz de yoktur. Ama Ebu Cehil'e 40 defa da gider Allah'a anlatırız. Elinden tutup cennete götürmeye çalışırız. Efendimizin yaptığı gibi. Ebu Cehil mizacındaki bir insan olsa bile.